Şimdi deprem esnasında camideydik. İkindiyi kılıyorduk. Tam ikindi bitmek üzereydi. Tesbih çekildi. Ondan sonra cemaat tedbir çekmeye başladı. Ben anlayamadım ki başım dönüyor zannettim. Baktım ki avizelerden de fark ettim, bakınca avizelere. Avizeler sallanmaya başladı. Deprem olduğunu öyle anladık. Çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Daha fazlasını, daha da kötü olabilirdi. Mal her zaman edinilebilir ama can geri gelmiyor. Bunu zaten daha önceden de 19 Ağustos'ta da hissettik, yaşadık, biliyoruz. Yaşayanlar daha çok bilir zaten bu depremin acısını.